Herkese merhabalar. Benim adım Sinem. Bugün sizlerle yapboz yapacağız. Böyle. Şimdi bozalım.
Evet. Şimdi ne yapacaksın anneciğim?
Şöyle yapıverelim.
Pet shop yapbozumuz var.
Bozacağız.
Hadi beraber bozalım.
Vurmayalım. Bu da yeri. Şöyle karıştırayım.
Şimdi sen onların hepsini böyle düzelt anneciğim. Bak şimdi sen ne diyeceğim. Eğer sen üç dakika içinde bu yapbozu yaparsan sana bir ödülüm var.
<laughs> Ne ya?
Sana bir ödül vereceğim. üç dakika içinde yaparsan tabii.
Tövbe bir oyuncak mı ya?
Hayır.
Ne?
Senin çok sevdiğin bir şey. Ne olabilir?
Ne olabilir? Dondurma mı?
Evet, sana bir dondurma veririm. Ama onu üç dakika içinde yapman gerekiyor, tamam mı?
Tamam tamam tamam. Tamam.
Hadi bakalım.
Şunu şöyle yatıyor.
Düzelt. Düzelttikten sonra süremiz başlayacak.
Tamam. <laughs> Düz olayım bir yanda. Hemen baş bir. Şöyle ilk önce çekelim.
Bunu düzeltelim şuradan şöyle.
Şöyle. Ben şunu çok sevdim.
Hazır mısın?
Hazırım.
bir, iki, üç. Başla bakalım.
Ee, nerede olanı? O yapınca daha kolay oluyor. Şimdi şöyle bir yapayım. Hmm, orası neyse. Dur bir ayarlayayım.
Ay, heyecanlandın mı?
Evet.
<laughs> Tabii sonunda ödül var.
Ay deşi. Beş dakika saniye koysalım da.
Hayır, beş dakika çok uzun olur. üç dakikada yapabilirsin bence sen onu.
Aa, şöyle açayım. İşte.
Gerçi daha önce hiç dakikayla tutmadık, yapmadın ama bakalım.
Aa, evet. Ha? Buldum. Sonunda. Aa, bulamamışım orasını. Şöyle bulmaya çalışıyorum. Ha. Değil. Bu yönü gerçek şu.
Bir dakikaya geçtik bile, biraz hızlanmalısın bence.
Anne ne diyorsun?
Öyle bir dakika bitti. Hatta bir buçuk dakika yaklaştık.
Anneciğim. Anneciğim. Anne. Anne kaybedeceğim.
Hayır, kaybetmezsin.
Anne.
Bak, inanmak başarmanın yarısıdır. İnan kendine, yaparım ben de. Yaparsın sen. Hadi bakalım.
Anne bak.
İki dakika oldu anneciğim.
Anne, anne, anne.
Biraz hızlan bakalım.
Yok. Anne bak bu da bitiyor ha. Söyleyeyim.
Hadi hadi.
Kaç? Kaç?
Bir dakikadan daha az vaktin kaldı. Daha hızlı olmalısın.
Bu nasıl? Anne? Anne bu nasıl? <laughs>
Bilmiyorum, onu sen bileceksin ama hızlı ol. Bak dondurma gidiyor, dondurma gidiyor, çabuk.
Ya anne. Anne deme. Şunu hayatımda ilk defa yapıyorum.
Evet, az kaldı. Son üç parçamız.
Son iki. Ne iki ya? Ha. İki.
Bitti.
Bitti.
Bravo.
Dondurmaya kazandım.
Aslında evet, onu diyecektim. Aslında üç dakikayı birazcık geçtik ama bence senin bu çabalarına ben bu dondurmayı getireyim. Evet, ödülün geldi. Al bakalım.
Anneciğim çok teşekkürler.
Afiyet olsun.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.
Bay bay.